Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Bütün İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. İnşallah en güzel şekilde ağırlığı yoktur inşallah. Ağırlayacak da. 1000 aydan daha hayırlı bir ayın içindeyik. Rabbim en iyi bir şekilde ihya etmeyi nasip etsin bize.
Amin.
Amin diyecek tabii ki. Kulun kula ettiği dua kabul olur. Dualarınızda bizi de bulundurun inşallah. İsmimizle söyleyin, birbirimize edelim dualar hayırlısıyla. Rabbim inşallah bütün günahlarımızı affetsin. Yaptığımız ibadetleri kabul etsin. Aklımda Kayragil'de dışarıda oynuyorlar. Akıllı durmuyorlar. Arkadaşlar geldi dışarıya çıktılar. Gidiyorlar. Bugün Kadir Gecesi dediğimiz gibi Almanya'dan bir tane takipçi, can ciğer bir arkadaş oldu ablayla. Aradı. Rabiş dedi, Kadir Gecesi'nde dedi camide tatlı dağıtsak, tatlı yeseler, tatlı konuşsalar nasıl olur dedi. Ben de olur abla, niye olmasın dedim. O zaman dedi ben parasını göndereyim, sen tatlıyı yaptır, camide dağıttır dedi. Ben de tamam dedim. Tatlıyı düne sipariş verdik.
Yavru kediler annesinin yanında Safiye.
Safiye çocuklar diyeceğim. Kediler içeride. Getir de sevdir. Komşumuzun kızı Safiye geldi de kedileri seveceklermiş. Gelsin kameradan görünmesin, belki kızarlar çünkü küçükler bunlar. Ha, kameraya görünme annem, şöyle geç. Belki kızarlar aileleri. Ha, nerede kaldıydık? Kediler içeride, bak içeriye gir. Şu evimize gel, oradalar.
Siz ne çekiyorsunuz?
Biz video çekiyor. Hadi gir bak kedilerimize. Nerede kaldıydık? Ha, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik. Ondan sonra ben dün gittim, tatlı siparişlerini verdim geldim. Bugün de ikindinin okunmaya az kaldıydı. Tatlıcı bizim köylü akrabamız olur Yılmaz abi. Ona verdik siparişimizi. Yaptı, getirdi. Eve koyduk. Şimdi ben de sinilere beleceğim. Kardeşimi arayacağım. Yasin kardeşim gelsin götürsün. Birini hıcıpta dağıttıracağım tatlının. Ondan sonra birini de Adem'in işleme söyleyeceğim. Songül bacımın kocasına.
Birini de biz burada dağıtacağız.
Oradaki camide dağılsın. Biri de bizim burada Yeni Mahalle Camisi var. Hemen oturduğumuz mahallenin camisi var. Orada dağıtacağım inşallah, Allah nasip ederse. Ablam Allah bin kere razı olsun. Allah'ım kabul etsin. Senin de ağzını tatlandırsın inşallah.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. <laughs> Kalbinde gönlünde ne duan varsa kabul etsin Rabbim. Safiye'nin gözü kaldı. <laughs> Safiye gördü mü kedileri?
Sevda duman pis yapıyor.
He, duman pist yapıyormuş. Tatlıları da göstereyim biraz sonra. Sinirlere beleceğim ya, daha kardeşimi de aramadım. Çubuk tatlı, halka tatlı yaptırdık. Böyle şeyle büyük tençtirik biz. Hani hamur yoğurdu mileyenler var ya, onunla beraber onun dolusu yaptırdık. Çok ince düşünmüş. Nereden aklına geldi bilmiyorum. Çok ince düşünüyor. Allah bin kere razı olsun. Allah. Öyle işte. Gidelim eve o zaman. O tatlıyı da göstereyim size. Güzel. Ama şöyle ışığı da yaktım.
Açık dursun ama.
Tatlılarımız bu.
Oo.
Hatta Kayra <laughs> ucundan ısırmış bir tane. Geri koymuş onu da.
Onu alalım anne oradan.
Tabii ki kızım, öyle olmaz ki. Onu alacağım mecburen. Görmedim ben onu ısırdığını.
Unutmayalım diye.
Olabilir tabii. Nasıl görünüyor? Hakkınızı helal edin bu arada.
Şu an canım acayip çok tatlı çekti. Öyle böyle değil.
Bizim tatlıcımızın tatlısı meşhur. Çıtır çıtır bu şimdi. Çok da güzel kokuyor. Ben şöyle döndüreyim. Sanki reklam yapmış gibi. <laughs> Sinilere koyayım ben ellerimi bir daha yıkayayım. Sinilere koyayım. Şu tencini gösterelim ne kadar büyük. Birazını halka, birazını da çubuk tatlı yap dedim. O da ona göre yapmış. Ha, elimi yıkadım. Tepsilere mi koyayım? Nasıl koyalım bilmiyorum.
Şimdi mi koyacak?
Hey canım, şimdi koyacağım. Hemen koyayım. Dayın arayacak, enişten arayacak. Onlar gelip götürecek.
O tepsilere mi koyuyorsun?
Bunlar büyük tepsi. Bunlara mı koysam acaba? Yoksa küçük tepsilere mi koysam? Bilmiyorum.
Büyük tepsilere koyalım.
Sinilere mi koysak? O zaman Emre ben bir ayarlayayım. Sen çekimini öyle yap o zaman.
Tamam.
Evet arkadaşlar, tatlıları şöyle ayırt ediyorum. Kardeşim geldi, dışarıda bekliyor. Şunu büyük pakıra koydum böylece. Acaba gitsin. Şunu da şimdi ayırt edeceğim. Dilim dönmedi. Yasin geldi, dışarıda bekliyor. Evet arkadaşlar, pakırı boşalttım. Bunu niye boşalttım? İşte şireli Yasin motosikletine gelmiş. Abla ben götüremem dedi. Motorundan geldim dedi. Ben arabayla geldi diye böyle doldurduydum. Poşetin içine koydum onu. Pakırım boşaldı. Şimdi diğer yerlere verilecek inşallah.
Şöyle daha hepsi duruyor bayağı. Üstünden 100 taneyi aldım. <laughs> Sayıyla 100 taneyi aldık. Hep duruyor daha. O yüzden şimdi bunu da hemen halledeyim. Bunu da bizim camiye. Allah'ım tatlı yiyip de tatlı konuşmayı nasip etsin. Allah bin kere de razı olsun inşallah. Bu kadar ince düşündüğü için ablam için.
Selamünaleyküm teyzelerim. Biz bugün babaannemgile geldik. Babaannem yemek yapacak, salata yapıyor. Yemeğini yapmış da. Yine geç kalmışsın ben.
Yaptım ya. He. Yemek yaptım. Şimdi diğer cacığı yapacağım.
Salata yapmış. Ne yapacaksın?
Diğer cacığı.
Hıyar cacığı.
Aynen.
Yemeğini göstereyim ben babaannemin.
İşte var.
Neydi babaanne bu?
Sos. Şişi. Ne diyorum?
Ne? Ama çok güzel kokuyor var ya. Annem de fırına patates sürmüş.
Hı.
Bir de yanına sen şey yapıyordun ya, neydi şunun adı?
Cacık.
Cacık değil. Şerbet miydi neydi kız?
He, he.
Kuru üzüm almış, ondan yapmış.
Şey. He. Hoşaf.
He, hoşaf.
Hoşaf. Benim de var hoşaf. Ben yapmıyorum, yarın yapacağım. Biraz bayağı büyümüş.
Biz de Emirhan'la beraber doğru dolana gittik. Köpek yavrusu gördüydüm ben sabah.
Hı. Hı.
O köpek yavrusunu aldık geldik. Nasıl tatlı?
Allah ne yapacağım?
Duman köpek yavrusunu döveceğiydi.
Allah Allah. Getirdiniz diye.
He.
Hı, kıskandı.
Ta bana da kızıyor. Niye getirdiniz yavruyu diye.
Kıskandı.
He, kıskandı kedi.
Hı hı. He. Vallahi. Ben de yemeğine uğraşıyorum.
Babaanne az şöyle geç de seni de göstereyim. Bu patlıcan da soyulur bundan değil mi?
Şu salatalık soyuyorum. Azıcık cacık yapayım bana. Çok az.
Annem de geçen yapmış.
Yemedin mi? Dün yapmadın mıydı?
Dün değil ya. Dün değil.
Ha, dün ayran yaptık biz. Siz?
Dün şerbetle ayran.
Hı.
Hı hı.
Biz de ayran. Biz de aynı yaptık.
<laughs> Gelin kaynana her gün aynı yemeği yapıyorum sizde.
Yok canım, bunu ayrı yapmışsın anne. Hı.
He.
Ben hiç beceremiyorum. Hı.
Hıyar da nasıl burcu burcu koktu. Alıyor musun kokuyu?
Evet.
Alıyor musun hıyar kokusu?
Ben mi? Alacağım. Kim o ya?
Emirhan.
Hı.
Vallahi demir şey topladım geldim. Marul. Anne almış mı marul?
Marul mu bilmiyorum.
Gelmedi. İşte yani. Bayağı koca yerde ya.
Az. Doğru. Zoba yakacak mı babaanne?
Yo, yakmıyor.
Bugün hava iyiydi ama.
Bugün hava dünya yaktık, üşüdük de. Dünya yaktık, ise soğuktu dünya. Ben orucu açınca üşüdüm. Yakayım.
Orucu açınca ben de üşüyorum.
Ha, yaktım ya. Yaktık, çayımız yine kaynadı üstünde.
Şurada orucun bitmesine bugün günlerden perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 3 gün kalmış.
O var ya.
Oruç da bitti.
O da gitti. Sayılı gün. Biter.
He nasıl çabuk geçti bu sene.
Vallahi. Öyle yani böyle olur. Herhalde bir yeter.
Yeter ya.
İçmiyorlar tabii. Gerçi Emirhan sonra içiyor.
Sarımsak da atacak mı ki?
He. Sarımsaksız olmaz ki.
<clears throat> Ben de sesim gitmiş. <clears throat> Şimdiki tamam.
Vallahi ben de öyleydim daha öğleneci. Nasıl yorulmuştuk sanki hep pazara gittik ya. Bayağı yorulmuştuk. Yayan git bir.
Ben de bugün okulda nasıl susamışsın. Beden dersinde.
Ben de aynı. Susadım bir de. Yayan gittik ya. Mecbur. Ne öğreteceğim? Ya böyle zor. Annen yaptı ne mi?
He annem yaptı.
Maşallah. Annen yaptı biz ben de.
Sen bugün geç kalmışsın. Geç kalmamışsın da hıyar şeysini yapmaya geç kalmışsın.
Evde mi?
Normalde hep annem sen annemden önce pişiriyordun.
Yok canım, ben de erken pişirirdim de şey ısındı içmedim. Erken pişirirdim de.
Yemek kolay değil mi?
Çok don çizildi ya. Ben yani onun için.
Anladım.
Şey yaptım, sote yaptım, ne yapayım.
Başka. Makarna pişirsen yemeğiyorlar. Mantı pişirsen yemeğiyorlar. Ben iyisi sote yapayım dedim. Gördüğümüz bayağı oldu.
Gider ya çok bile. Bunu soyma.
Çok bile soymayayım onu. Cacım var, şey var.
Şimdi yoğurt mu özleyeceğim?
Evet, daha özümün pakır arıyor.
Ezana 20 dakika kaldı.
Hı.
He. Herhalde.
Pakır koydum.
Bakayım kaçtı. Teyzelerim, babaannem daha yeni pakır bulamadıydı. Şimdi pakır bulduk, geldik biz. <laughs>
Pakır vardı.
Şimdi bunun içine sarımsak ezecek. Hayra sessiz olun ablam. Hayra.
Ne yapıyor?
Hadi gidelim.
Bak şöyle yapıyor.
Ezana 20 dakika kaldı.
Ben bunu nasıl sıkarım?
Tekrar ezan baktım.
Yo, orada pek ağrımıyor orada öyle yapınca. Ben bir yandan sen, bir yandan sen sıkınca, bir yandan ben sıkınca pek ağrımıyor.
Nasıl yapıyor? Mandalina nasıl yapıyor? Öyle mi yapıyor?
Sen bunu şöyle tutuyorsun ben.
<laughs> Orada mı şöyle tutmuş
Şöyle.
Gözüm ağrıyor.
böyle.
Şöyle bak.
Hayra sessiz olun.
Böyle ya.
Sen kalktın elime orada.
Sarımsak soyuyor.
Ne öleceğim ben?
Kalkamıyorum.
Olmadı mı? Alayım mı?
Alma.
Alayım mı?
Alma!
Al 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 al.
Aa!
Oo.
<laughs>
Ben orada bırakmadım. Bıraktım.
Ya, sarımsak da soyulmuyor. Aç. Yapmayacağım da. Yapayım da yağ yemesinler. Yanında diyeme.
He.
Şey olsun. Uşakta vardı da onu çekmedim.
Yo, normal 20
Ben de nasıl acıktım.
Acıkmadım da ben de susamadım da sonra çektim. Susadım. Hı. Ya. Aç soyamadım. Yapışkan gibi.
Aha düşüyor. Şimdi bunları güzel yanaltım ezeceğim. Ana şaka makası 9 dakika olmuş videomuz.
Maşallah.
<laughs>
<laughs>
Tuzla beraber ezecek. Bardak vereyim mi ben sana?
Bardak. Dur bak şurada bardak Emine.
Şunu alalım şuradan.
Bir yere koydum.
Anam ellerim titriyor gayrı. Tamam bence yeter.
İyi olsun da ağızlarına gelmesin. Bismillah. Yeter değil mi?
Yeter.
Yeter. Yiyelim.
Teyzelerim şimdi babaannem cacığı yapıyor, sulandırıyor. O kadar mı su koyacaksın?
Daha koyduk.
Cacık.
Kıyar cacı.
He ya cacık.
Su da soğuk soğuk. Bak hele soğuk oldu ta buradan belli.
Tamam.
Neyse videomuzu çok uzatmayalım.
He. Hadi.
Teyzelerim kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Babaanne sen de diyeceğim bir şey var mı?
İnşallah. He. Hadi. Hadi herkesin gözlerinden öperim, büyükleri, küçükleri, hadi hadi. Rabia'nın kanalına.
<laughs> Amin. Hoşça kalın teyzelerim.
Hoşça kalın, hadi.